Neyse hadi başlayalım. Aa, yıldız gücü hızı aldım ben.
Yok ya, Dynamike geldi o. Nita.
Dynamike haricinde güzel kadro hocam şimdi. Niye mi de gitmiyorsunuz peki? Çünkü adamlar
<laughs> Adama bak be. Ama Nita geldi. Ha, ortada. Bot bu. Yapacak bir şey yok be.
ne botu yani? Niye herkese bot diyorsun sen? Ne kadar terbiyesiz bir insansın sen ya.
Nita bot, Nita bot. Gerçekten bot ama. Nita. Ha değilmiş, bot gibiymiş. Lag var. Ha Colt bot ama.
Çıkmış olabilir mi oyundan?
Olabilir.
Bu bana gelecek.
Ama o nasıl can ya? Ultini basıyorsun, vuramıyorsun bana.
Hop. Bitti.
Nice.
Güzel. Bir de bir.
Seri. Ben savunuyorum.
Saldıralım hemen.
Nita orta. Ama bilmiyor. Ya da ben orta. Artık.
Yazsaydın. Bu adam direkt ışınlanmış mı oraya?
Ya çok da fark etmiyor da. Anlar kendisi zaten.
Üçü de burada.
Aa, git git.
Manyak lan bunlar. Bir kişi dursun orada. Ha, geliyor geliyor.
Ben duruyorum. Ya da ben geleyim hatta, boş ver.
Ya sadece spam mı yapacaksınız oğlum buraya gerçekten ya? Öbür taraftan gelirim madem, ne yapayım?
He he boy. Nice.
Güzel güzel.
Evet, evet.
O Surge var ya ışınlanır. Işınlanamadı aga be. Gördün mü bu attığı aksesuarı sen?
<laughs> Evet. Evet, gördüğünüz gibi bayağı kolay.
Bence güzeldi yani. En son oynayacağım çöpler kalacak. Nasıl bir mantık? Peki.
<laughs> Doğru diyor aslında.
Aa, bu sefer geldi.
Nice. Win'imizi alıyoruz gibi. Yenileyelim şunu da.
Ben şuradan tutayım şu adamı ya.
<laughs> Işınlanacak bir de.
Adam. Yok, bitti aksesuar. Bastı hepsini.
Aa, gelme. Nice.
Bravo. Mortis Baba, Atom Tost ve Sudenaz geldi ya.
Aa, sen de duvarı kıramıyorsun.
Evet, hepimiz biliriz tabii ki arkadaşlar.
Geç sola geç. Aa, salıyor adam.
Kankam keşke salmasaydın ya. Arkadaşlar gelirseniz salmayın rica ediyorum.
Böyle gol atacak.
Oynayın oyununuzu.
Böyle gol atacağız. Görüyorsun değil mi?
Bizde kıracak da yok bu arada.
Ya bir tane bir kişi oynuyor zaten, al.
Gelirseniz salmayın rica ediyorum bakın. Ne biçim pas veriyorsun lan sen? Kır onu.
Bu ne ya? Ha, vuruyor adam.
Atamadım bu arada. Nasıl ama?
Nice. Ben mi soldayım? Anlamadım ki. Fark etmiyor zaten.
Geç geç. Sen solda doğuyorsun ya. Baba nasıl çekiyor bak şimdi mermilere. Dur bir.
Hadi bakalım.
Ne var? Kalp malp de yok ki kanka. Şu var sadece, size şunu attım.
Gel trick shot atayım. Gelmedi ki.
Of be!
<laughs>
Amalık bir durum yok ya.
Duvar kır.
<laughs> Ya oğlum ya duvar kırmazsa zaten var ya, yok artık yani.
<laughs>
Ah, güzel kadro geldi şimdi.
Yani yavaş yavaş gelsinler.
Hızlılar ya, şu arkadaki şeyi kırmak lazım ya.
Aa, vurun şuna. Bende niye lag var?
O ne yapıyor lan orada? At kırsa. Lan bana nasıl bir kırdı? Tövbe bismillah ya. Vallahi tövbe bismillah ya. Öldü.
Attın saat saat. Ama
Attım şu an bak. Şu an geldi ve attım.
trick shot atsam, trick shot atsan olurdu be.
Olmazdı.
Yine olmadı.
Canım bir tık fazla olsa olurdu sadece. Öyle diyeyim ben sana. Oğlum adamlar girdi içimize ya. Aldım onu ben. Colt kötü oynuyor. Çocuğa Colt aldırmayalım bu arada. Gerçekten kötü oynuyor.
Olmadı be.
İnanılmaz ya. Zırt pırt öleceğiniz mi böyle? Tamam, çıktım ben buradan sonunda.
Ay, o da gitti. Nice. O da gitti.
Kötü oynuyor dedim, adam nasıl gol şey yaptı lan. Maşallah. Atamayız. Aldın onu. Al artık şu adamı. Aynen.
Ya topu verme ya. Of. O ne yapıyor?
Aldım adamı. Seker mi ondan? Sekti. Öldü.
Nice.
Güzel. Evet, yine bir nice geliyordu.
<laughs> Maç bitiyordu.
Bunlar son nice'lar mı? Maç bitti artık, ben oynamıyorum kardeşim. Hadi gelin atın.
Güzel. Yakışmıyor ya.
Oğlum Poco 8 biti bir canlayıp bizi kanser falan mı etmeyi planlıyor acaba? Ne yapacak?
Oo, bunlar ne?
Hepsi mid mi girdi onların? Maşallah kardeşim benim. Gerçi Poco var yani, başka bir şey de yapılmaz ki.
Kazandık ki.
Aks kurmaya geleyim dedim.
Aa! Nasıl vuramadım adamı? Ah be.
Elmasları kim alıyor? Sen alman lazım.
Yolla ultiyi. Yolla yolla seri. Ulti yiyeceksin sen.
Yo, ben topladım.
Çok güzel. Topla topla, sıkıntı yok. Tamam aldım, alamadım.
Şimdi Poco'ya yardım lazım.
Buna da hedef koydum. Tamam sana gelecek. Yükler daha iyi oldu.
İyi olmadı ya. Neresi iyi oldu? Bir tane alamadık. Şimdi nice.
Aldım ben. Öldüm ben.
Ölmesi lazım.
Al.
Aldım, kaçıyorum.
Ama kadro bilmiyorum ya. Bu adamlara karşı bile böyle bir tık zorlandı bence. Olmadı yani.
Tara çok güzel. Sende de güzel. Bence Bel kötü. Aha.
Tamam değişirim ben. Colt alayım ben de.
Güzel.
Yargı margı falan bir şeyler.
Bu ne kadar hasar veriyor ya? Ultiyle şey hasar veriyor bu. Öbürünü almamış. Komp'tan belli olur zaten.
Sonra bir de böyle snipe falan geliyor.
Değil. Hiç değil.
Hiç bu arada kesinlikle random falan değiller yani şu kadro. Hatta biz yenildik büyük ihtimalle, ben diyeyim size. Kadro daha iyi.
Aman aman. Stu nerede ya?
Aferin sana. Aferin.
Bir tane vursan şunlara. Aa, vurdun.
Al vurdum.
Ama can veriyor ki.
Al ne oldu, vurdum. Berabere. Can veriyor işte, olay orada zaten.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Öldü.
Kadronun olayı o zaten hocam.
Stu ölürse bitti yani.
Ultiyi de bastım ben.
Aa, nasıl canım gitti bu kadar?
Tamam, Stu bir daha öldü. Aa yürüyemiyorum. Abi bu işte ya, adamlar paso can saydı şu an.
Sen ultini Pem'e vur bence.
Ultiyi hemen vurdum zaten. Hem de ulti var.
Eyvallah. Aha, nice.
Bitirmemiz lazım bu arada, biliyorsunuz değil mi?
Yo. Bilmiyordum. Söyledin, iyi oldu.
Eyvallah.
Pam çok şey ya. Hem canı fazla hem hasarı fazla. Sen de ağlamak istemiyorsun.
Ah be. Gerçi öldü adam, ne alaka.
Ben nasıl öldüm?
Yani ölmem bu arada çok iyi oldu.
Geliyorum ama.
Oğlum nasıl hiç yemedi kutu, saçmalama ya. Barley niye ölüyorsun?
Kaçın kaçın kaçın.
Barley alo. Ah be kardeşim be. Kesinlikle salmamamız lazım bizim bu robotu şu an. 0 IQ, yemin ediyorum 0 IQ ya. Aldım onu.
Salmadık zaten de.
Al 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 al.
Aa nasıl aldım be?
Oyun gitti.
Oyuncuyum be.
Hocam yeter artık, bu nasıl bir ego ya. Al sana oyuncu.
Aha gitti, Barley gidiyor. Barley niye gidiyor?
Kazandık bu arada, zaten aldık ki robotu. O saçma sapan hareketler yaptı son elde ama neyse.
Aynen.
Kanka hiç tutma ya, <laughs> alamadınız işte robotu.
Kim ağlıyor? Ağlamayın lan. Noob.
Oğlum ne diyorum?
Noob musunuz?
Reza yine adamlara kızıyordu.
Kim ağladı?
Ve arkadaşlar 0 yenilgi. Ayıp ediyorsunuz tabii ki de 0 yenilgi ve 15 galibiyet. Şöyle sizlere gösterelim. 3 yenilgi hakkı varmış bu sefer. Allah Allah. 9 mücadele, 9 olan mücadelede 4 değil miydi ya? 15'likte 3 vermişler.
Kolay yapıyorlar. Skin yok ya, ondan olabilir.
Şimdi size kompları göstereyim. Eğer yeni gelen vesaire bir kişiler varsa şuraya da bir basalım. Ne diyor? Çevrim içi eleme cartçurt açıldı. İşte kazanırsanız şu e-spor bölümü açılacak. E-spor bölümünde bir şey gösteriyor mu? Orada bir ünlem oldu. Bir bakalım buraya. Ya buradan işte kayıt oluyorsunuz ya. Kayıt olma olayı var. Grup.
Olalım mı?
Hayır.
<laughs>
<laughs> Ne gerek var? Kayıt olup oynuyorsunuz işte e-spora. Gerek yok. Zaten tokatlarlar orada bizi. O kadar da değil.
Belki para kazanırız.
Şimdi size karakterleri bir göstereyim. Şöyle en aşağı bir inelim. Nerede? Hah, bomba kanyonu. İlk map'te Colt, Byron, Colette oynadık. İkinci map'te sıcak bölge map'inde Stu, Jesse ve Nita oynadık. Üçüncü bölge arka bahçede gördüğünüz gibi 8 bit oynamışız başta, sonra onu değiştirdik. Colt, Stu ve Belle oynadık. Elmas kapmacada da başta Belle almıştık. Belle olmadı. Belle'den sonra Amber aldık. Amber, Tara ve Sandy oynadık. Son map'te de yine Belle, Max ve Colt oynadık. Böylelikle 0 yenilgiyle 15 mücadele yapmış olduk.
Colt mu? Colt değil, Barley.
Haberiniz olsun. Like'ınızı alırım. Abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. 190 bin abone yolunda. Mükemmel olabilir. Neden olmasın. Takip edebilirsiniz, eyvallah. Şimdi bir soru daha soracağım size.